Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi altın Türkiye'de halk arasında genellikle hediye veya yastık altı yatırım olarak talep edilir. Hem tüketim hem yatırım amacıyla da talep edilen değerli bir madendir. Ülkemizde gerek mücevherat gerekse yatırım aracı olarak altın oldukça rağbet görmektedir. Yıllık altın ithalatımız ortalama 150 ton civarında gerçekleşmektedir. Pandemi sebebiyle güvenli liman arayışına giren gerek bireysel gerek kurumsal yatırımcı talebiyle altın fiyatlarında büyük artışlar görülmüştür. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1023 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1023 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1667 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1688 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3328 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3376 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6656 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6728 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6807 TL'den satış işlemi görürken 6910 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6779 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6903 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 674 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 750 TL'den, 22 ayar bilezik ise 963 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1836 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.